Beşiktaş'ta Ghezzal transferinde yeni gelişmeler yaşanıyor. Premier Lig ve Portekiz Ligi'ndeki transfer haberlerini erken sızdırmasıyla bilinen, spor yorumcusu Alfonso Leocadio, Beşiktaş'ın Ghezzal transferi hakkında, Twitter hesabından bir haber yayınladı. Alfonso, tweetinde, Beşiktaş'ın Leicester City ile, Ghezzal konusunda anlaşmaya vardığını ve kulüpler arasında imzalarında atıldığını vurguladı. Bunun arkasından, takipçilerinden gelen sorular üzerine, bu haberin çok sağlam kaynaktan geldiğini onayladı. Transferi yılan hikayesine dönen, Rachid Ghezzal'dan vazgeçmeyen Beşiktaş, Leicester City'nin kapısını bir kez daha çalarak, teklifini 3 milyon euroya yükseltmişti. Bu teklifin Leicester tarafından kabul edileceği, yönetim tarafından öngörülmüştü. Ünlü spor habercisi, Alfonso'nun yayınladığı tweetinden sonra, bu teklifin kabul edildiği onaylanmış oldu. Beşiktaş gelecek hafta Ghezzal'ı Türkiye'ye getirmek için, çalışmalarını sürdürüyor. Öte yandan, Cezayirli Yıldız, dün Instagram'da, Beşiktaş'ın orman yangını için yaptığı paylaşımı yayınlayarak, ülkemize destek verdi.